Evet, Profesör Doktor Orhan Şen hocam. Hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim. Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Dedim ki ileri yaşta olup da dinç olamaz mıyız? Zekamız yerinde olamaz mı? Unutkanlığımız olmadan bir hayat süremez miyiz?
Sürebiliriz. Kader mi dediniz? Kader değil. Tedbiri alırsak en aza indirir. Olasılığı en aza indirmiş oluruz. Rızık kelimesinin karşılığı sadece mal konusunda rızk değildir. Aynı zamanda bilgili, yüreği güzel, kalbi güzel insanlarla karşılaşmaktır. O yüzden herkesin rızkı bol olsun, kaderi iyi olsun diyorum ben.
Ay hocam ne güzel söylediniz. Allah hepimizin karşısına gerçekten yüreği güzel insanlar çıkarsın. Çünkü aklıyla vicdanı arasında uzun mesafe olan insanlarla karşılaştığın zaman çok yoruluyorsun.
Kesinlikle. Hem yoruluyorsunuz hem de zarar görüyorsunuz.
Evet.
Özellikle günümüzde hangi sektörde olursa olsun herhangi bir işi yaptırmaya kalktığınızda veya bir istekte bulunduğunuzda parasını verseniz dahi eğer bilgisi eksikse, kalbi güzel değilse her şey ama her şey sizi üzüyor.
Evet. Sonuç alınmıyor. Evet.
Değer mi? Değmez.